Ben İlhami Kayhan, Sağlık Lojistik Muhasebe Finans Müdürüyüm. otuz iki yıldır bu firmada görev yapıyorum. Uluslararası e, kara taşımacılığı ve gümrüklü gümrüksüz depo ve antrepolarımızla sektörün lider firmalarından biriyiz. E D M Bilişim e, ile e, çalışmalarımıza iki yıl evvel e, başladık. E, yine bir dostumuz e, tavsiyesi üzerine e, bu çalışma başlatıldı. Kendilerinden aldığımız e, hizmeti, e, ilgiyi her yönüyle e, başta olmak üzere beğenmemizden ötürü kendileriyle iki yıldır çalışmamız devam ediyor. Şimdi E D M zaten adı üstünde bilişim şirketi. Bilişime dair olabilecek işte e-fatura, e-mutabakat, e-arşiv, e-imza, e, şu an aklıma gelen bunlar. Teknolojiyi de onlar da sürekli güncelledikleri için, yakından takip ettikleri için, mevzuata uygun e, yazılımlarını geliştirdiklerinden dolayı e, işte zaten memnuniyetin en büyük e, katmanı burada oluşuyor. Kendileriyle bu şekilde rahat bir şekilde çalışabiliyoruz bu argümanlarla. E, E D M Bilişimi e, bizim e, özel bir e, E R P yazılımımız Cargomax e, üzerinden e, çalıştırıyoruz. Zaten portal e, E D M. Portal kendisine ait bir portal olduğu için aslında e, herhangi bir yazılıma da ihtiyacı yok. Entegre e, olabiliyor yazılımımızla. Rahat bir şekilde kullanıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Şimdi bu tarz programlarda aranılan e, özellikler, yani e, müşteri olarak, kullanıcı olarak e, tabii çeşitli sektörlerde çeşitli e, E R P yazılımlar kullanılıyor. Bu yazılımlarla entegrasyonunun sağlanması önemli. E, işlerin kolaylaştırılması açısından. Diğer taraftan e, mevzuatın takibiyle ilgili mevzuata uygun geliştirmeler yapılması bizler için önemli. Gördüğümüz kadarıyla kendileri de, yani E D M Bilişim de bunu e, çok yakından takip edip gereken müdahaleyi gereken şekilde yapıyorlar. E, bizler için de en önemli olan aranılan e, konular bunlar.